Sayın Müdürüm, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, Geleneksel ve Çağdaş Görsel Sanatlar bölümünün hat sınıfı olarak, gelenekli bir sanat olarak geleneği canlandırma babında kısa bir tören yapalım istedik. Eskilerin Bedi Besmele ya da Amin Alayı dedikleri töreni usulüne uygun, günümüze de biraz uyarlayarak yapma cüretinde bulunduk. Öğrencilerimiz Rika harflerini bitirdiler. Sülüs, Rabbi Yessir duasıyla birlikte sülüs yazmaya başlayacaklar. Ben de bunu günümüze biraz uyarlayarak öğrencilerimizin velileriyle de görüşerek yeni bir başlangıç, ağız tatlanması babında ev yapımı baklava yaptırarak böyle bir tatlı başlangıç yapalım istedik. Bu manada böyle bir tören düzenledik. Hoş geldiniz, safa geldiniz diyorum. İlk geçen talebelerimizden Nazar Ali Boratov'a bir Rabbi Yessir yazacağım. Kendisini buraya davet ediyorum. Hatta kendi yazdığı Rika İhlas Suremizi okul müdürümüz Malik Şahin hocama hediye etmesini istiyorum. Onu hediyeyle başlayalım inşallah. Sevgili Nazar Ali için ve diğer öğrencilerim için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bismillah, Rabbi Yessir ve la tuassir diyerek hem dua hem de yazı çeşidini göstererek şu açılarına, ölçülerine dikkat ederek Nazar Ali inşallah bu şekilde devam edeceğiz.